Öldüm bittim eridim, kül oldum ama o senin aşkın elinden bayıldım ama sesin aldım yüzünde gördüm, ayıldım ama.
Çocuğum müzik dinliyor, televizyon seyrediyor.
Öldüm bittim eridim, kül oldum ama o senin aşkın
Helal olsun benim evladıma. Sevgi veriyor, sevgi. Hayvan dediğin zaman hayvan deyip geçmeyin. Hayvanlardan insanlar çok şeyler öğrenmesi lazım. Bravo benim oğluma. Aferin benim çocuğuma. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Fındık. Ulan sen sekiz aydan sonra babayı nasıl tanıdın da geldin ulan? Hayret değil mi? Biri birine kızdığı zaman diyorlar kuş beyni. Vallahi kuştaki akıl sekiz ay sonra evine gelmesi demek ne demek? Mucize, Allah'ın büyük bir mucizesi. Değil mi oğlum?
Yüreğimde yaren var ama sen gidersen benim başka kimim var, kimim var? İsterim ki bir gün eve gelesen ama İsterim ki bir gün eve gelesen ama. Eridim, kül oldum ama o senin aşkın
Fındık. Aferin benim çocuğuma. Oyunlar yapıyor babaya lan. Sabah sabah değil mi? Günaydın ediyorsun ha değil mi? Hadi git orada bir de su iç. Hadi git orada bir de su iç. Suya gitmeyeceksin mi? Hadi git suya. Gitmeyeceğim. Sarmadın mı?
Bayıldım ama sesin aldım yüzünde gördüm, ayıldım. Bulgur pilavı sofrada bugün, bulgur pilavı Emine çekmiş yüzüne pembe pilavı. Ah, eller ne bilsin, ne bilsin eller, eller ne bilsin, ne bilsin eller, ne bilsin eller, can hocam, can hocam kimdir güveni?
Diyarbakır'da yayınımız devam ediyor sevgili seyirciler. Cahit Sıtkı Tarancı, Sezai Karakoç, Ziya Gökalp
Fındık.
ve Ahmet Arif hasretinden prangalar eskittim.